Arkadaşlar herkese günaydın. Çarşamba sabahı. Şimdi hemen bir kısa bir yurt dışına bir bakacağız. Ondan sonra hemen dolara geleceğiz. Ondan sonra yurt dışı borsalara bir geçeceğiz. O yüzden dolarcılar şanslı. Erkene aldım. Şimdi Amerikan 10 yıllıkları biliyorsunuz şu 2.63'ler önemli demiştik. Önemli destek. Dün onun altında kapanış yapmış. Bugün biraz böyle bir tepki yapmaya çalışıyor ama buradaki kritik seviyesinin altında. Bu önemli. Dolar endeksi tekrardan 97.700'den döndü. Gene 97'lere kadar düzeltti. Biliyorsunuz burada 97.700 kırılmadığı sürece buradaki bu aylardır süren yatay bant devam ediyor. Euro dolar paritesi keza aynı. Burada biliyorsunuz o da çok önemli bir yerini 1.12.20'leri kırmıştı. Aşağı doğru bir kapanış yapmış toplatıp herkesi. Hani burada satış yeni mi başlıyor yoksa bir alım fırsatı mı derken tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirdi. Şimdi Euro dolar paritesine baktığımız zaman hatırlıyorsanız şurada geçen gün şu seviyeyi söylemiştik. Daha önce destek yapıp kırdı. Bunun üzerinde de 13.20 vardı. Tabii ki 1.11.70'lerden başlayan hareketin hani buralara tıkanması normal. Şöyle bir kanalın içinde gidiyor geliyor. Ve son 2-3 saattir 1.12.84 daha önce direnç olan tepesinin üzerini destek olarak aldı kendine. Şu anda yataya bağlamış duruyor yaklaşık 3-4 saattir. 1.13'leri tekrardan deneyecek mi? 1.13'ü kırıp 1.13.20'ye doğru gidebilecek mi? Pivot noktalar bugün bunlar olacak izleyeceğimiz. 1.12.84'ün altında satışı yığılırsa eğer bu 1.12.68 düşüş kanal desteği kuvvetli destek olarak gelebilir. Bunun altında da yatay 1.12.50 bandı var. Ama görünüş olarak hani şuradaki toparlanma önemli. Hani günlük baktığınız zaman 1.13.97'lere yani tekrar bu bandın içine gireceğiz mi göreceğiz. Ama dediğim gibi 1.12.84'te önemli bir destek yaptı. 1.13'lere doğru tepesini tekrardan deneyebilir ama 12.83'ün 84'ün altında da grafiğe dikkat etmekte fayda var. Sanki güç toplayıp bir daha bir deneyecek gibi ama bu tarafı tekrar aşağı kırarsa dikkat etmekte de fayda var. Şimdi dolar TL tarafında tabii devamlı bir heveslenme var. Yani abuk subuk rakamlar gene her zamanki gibi konuşulmaya başlandı. Şimdi biz gene normal işimize bakalım. Şimdi euro dolar paritesi yani dolar endeksi dünyada zayıflarken dün kısa bir bağlantı yapmıştım uçağa binmeden. Orada özellikle dolar endeksi zayıflarken 3-4 gündür bir şekilde yatay bantta kalabildik. 60 dakikalık baktığımız zaman bu bant daha iyi göreceksiniz. 42.76'lar. Yani hani Şu seviye çok önemli bir destek oldu. Kendine destek aldı. 49'lardan biliyorsunuz 48'lerden düzeltmişti aşağı doğru. Şöyle de bir düşüş trendi yarattı. Aynı şekilde şöyle 15 dakikalıklarda koyalım. Şöyle bir düşüş trendi yarattı. Kısa vadede hatta 15 dakikalıklarda 45-25'te bir destek yaptı. Dolayısıyla bugün tekrardan 46-50 şu seviye dün kalamadığı seviyeyi deneyecek mi? Bunun üzerine geçerse 47-80'lere doğru bir hareket başlayabilir. Tabii yurt dışındaki dolar endeksi zayıflarken biz sağlam durduk. Bu önemliydi. Hani içerideki S-400 olayı falan ama ben artık bu işin S-400 olayına çok bağlamıyorum. Çünkü şöyle yani S-400 olayı zaten geçen sefer dolar TL 5.40'lardan 5.50'lerden 5.15'lere gelirken de S-400 vardı. Veya işte Trump bize en son sizi mahvedeceğim diye tweet attığında da piyasa hiçbir şey yapmadı. Dolayısıyla ama hani zaten dolar TL hani bir şeye ihtiyacı yok bir habere. Çünkü haftalıklardaki chartı her şeyi zaten artık olumlu. Yani 7'lerden olan düzeltmesini tamamlamış, çift dibini yapmış. Artık her olumsuz haberde yukarı doğru daha istekli olacak bir parite olduğunu söylemiştik daha önce. Bizim için burada önemli olan nokta 5.54 ve oralara yakın seyrediyoruz. Tabii şimdi burada hani gelebilecek en ufak bir olumsuz haber büyük tepki verecektir. Yani bakın 5.40'lardayken gelen haber çok büyük tepki vermezken ama şimdi burada gelebilecek bir haber yukarı doğru doların tetikleyebilir tekrardan. Sonuç itibariyle 5.42-76'lar orta vadede kırılmadığı sürece yukarı trend devam edecektir. Bugün biraz önemli bir gün. Yani şuradaki hareketin devamının gelmesi lazım. Eğer gene gelemezse, yorulursa bu sefer olumlu bir haberde 5.40'lara doğru çekilmek isteyebilir. Dediğim gibi kritik izleyeceğiniz nokta 5.46.50'nin üzerinde kalması. 5.46.50'nin üzerinde kalması. 5.46.50'nin üzerinde kalırsa buradaki çanak 47.80'lere denk gelir. Yukarıda 5.49 önemli ileriki günlerde. 5.49'u düşündüğünüz zaman 49'dan 42'lere bir düzeltmede yaklaşık bir 6.000 liralık bir çanak hareketi olabilir. Dediğim gibi ama esas kritik yerler 5.54'ler. Oraya doğru yaklaştıkça işler birazcık daha değişebilir. Yani seçimden önce bir satış fırsatı mı yoksa hareket yeni mi başlayacak? Onları göreceğiz tabii ki. Açıkçası olayların gidişatına da bağlı. Dediğim gibi sonuç itibariyle 5.44.90 önemli bir destek. Bugün yukarıda 5.46.50'nin üzerinde kalması önemli.
44.90'lar kırılmadığı sürece dolar TL'deki olumlu seyir devam eder. 44.80 kırılırsa 42.75'ler var, çok önemli. 42.75'lerin kırılması dolar TL'de günlük grafiklerde yönü birazcık aşağı doğru çevrilir. Onun haricinde dediğim gibi 42.70'ler kırılmadığı sürece yukarı ivme devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi dolarcıların işini bitirdikten sonra S&P'ye bakalım. S&P'de biliyorsunuz 2816'larda dördüncü kere değmiş, gene geçememiş, sert bir düzeltme 2700'lere doğru, 2720'lere doğru şimdi tekrardan kaldırıyor. Yani baktığınız zaman tabii bu 2816 S&P tarafında çok önemli bir yer oldu. Burayı 3-4 defa denedi ve geçemedi. Bu kadar 2300'den başlayan ralliyi alıcı bile bulmak için burayı kırdırmaları gerekiyor ki piyasayı arkalarına alsınlar. Bakalım yapabilecekler mi? Bugün Amerika tarafında 3 çeyrek geç 3.30'da galiba tüfe falan var. Dikkatli olun. Seans dışı baktığımız zaman yarım saatliklerde 2798 2782 arasında bir gidip gelme var. Şimdi burada tabii bir hamle daha yapar. Gene zayıf kalırsa 2782'ye geldiğinde bir oba oluşumu olabilir. Yani 2798 ve 2782 önemli pivot noktalar. Özellikle 782 dikkat etmekte fayda var. Hareketin devamı için 798'in kırılması lazım. Üstünde de 2809 ve 2820 dirençleri var ama ilk 2809'da dirençle karşılaşır gibi gözüküyor. Şimdi petrol fiyatlarında geçen gün dikkatimi çekti. Hatta short yapmamakta fayda var dedim ama <laughs> grafik ondan sonra ben dedikten sonra aşağı geldi inadına. Şimdi tabii ben şuna bakıyorum. Günlüklerde biliyorsunuz 67-76'lardan gelen düzeltme 64 dolarlarda bir kalmıştı. Bakın şurada 64.40'larda 3 kere dönmüş ve tekrardan yukarı yapmıştı. Dün de 67.40'lardan döndü. Şimdi buraya haftalık baktığınız zaman petrol fiyatları eğer bu hafta böyle kapatırsa önümüzdeki hafta bu 67.75'i kırdığı anda 72 dolar bandı açılır ki bu da önümüzdeki hafta petrolü kuvvetli yapar. Tabii burada önemli olan şey şu, bantlar sıkışıyor. Burada esas tabii hareketin başlayacağı yer 67.75 üstü. Yani şu bölgenin kırılmasıyla gelecek. Dün bir atak yaptı. 68.90'ın şu anda üzerinde bir önceki şuradaki tepesinin kalmaya çalışıyor. 67.40'lar tekrardan muhtemelen denenebilir. Dediğim gibi petrol günlüklerde sanki birazcık daha 67.75'leri kırmaya oynayacak gibi ki orayı kırdı mı da işler biraz daha değişecek gibi, yukarı doğru istekli olabilir gibi gözüküyor. Petrol tarafına dikkat etmekte fayda var.
Altın tarafındaki 1280'lerden başlayan rally günlüklerde kendini yukarıya doğru atıyor. Fena değil. Şurada şöyle bir bakarsak, şurada hatırlarsanız iki tane bir ara direnç olacak. 1312'de bir destek yapıp kırılmıştı. Önümüzdeki günlerde 1312 direnç olarak gelecek. 1305'ten hareket döndü. 1300'den 1289'a bir düzeltme gelip buradan kalkmıştı. Şöyle bir yarım saatlik yapalım ne olduğunu. Bugün karşımıza pivot nokta olarak 1305 üst taraftaki direnci. Sanki grafik biraz bir satış yemeye başladı gibi. Aşağıda 1302 ve 1300 seviyeler önemli destek olacak. 1305 kırılamadığı sürece 1305.85 hafif üzerinde biraz satış baskısı olabilir. Ama günlüklerde çok kötü değil ama dediğim gibi bugün birazcık daha sanki şöyle bir sindirme bir gün geçecek gibi gözüküyor. Bizim borsa tarafına geldiğimiz zaman 100.700, 105.200 bandı devam ediyor, biliyorsunuz burayı devamlı konuşuyoruz. Şu çıkışın sindirmesini yapıyor. Yani seçimlerden sonra olumlu bir hava yaratırsa piyasa 100.700'ün de altına o yüzden gelmiyor. Ve seçimlerden sonra iyi bir hava olursa 105.300'ü kırıp 110.000 hareketi gelecek gibi. Eğer olumsuz bir havada da bu 100.700 bandı kırılıp 95.000'lere doğru bir çekilme olacak. Açıkçası bu yüzden bir şekilde 100.700'de tutunmaya çalışıyor. Tabii buna S&P de yardım ediyor. Yani Amerika borsalarındaki olumlu hava o 100.700'ün kırılmamasına sebep oluyor. 102.340 bugün bir direnç olacak önümüzdeki seans boyunca. Aşağıda dün 101.640'ı kırıp hareket başlamıştı. 101.640 ilk destek olur gibi. Dediğim gibi yani burada ara bir gün dün kaldırdı ama aslında çok kuvvetli değil. Borsa çok kuvvetli değil. Yani kar satışı yiyor çünkü burada 88 binden beri çıkan bir hareket vardı. Kağıt bazı hareketler çok oluyor. O yüzden birazcık daha bekle gör politikasındalar ama tabii buradan pozisyon açan arkadaşlar oyuna şuradaki primi kaçırdıkları için 2-0 yenik başlıyorlar. O yüzden 100.700 ileriki günlerde de çok önemli olacak. 102.300 de burada bugün önemli bir direnç olacak. Gene şu bantta geçeceğiz gibi gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar herkese hayırlı haftalar. Tekrardan geldim. <laughs> Görüşmek üzere.